Usta oyuncu Sabina Tozia hayatını kaybetti. Usta oyuncu Sabina Tozia, yetmiş beş yaşında hayata gözlerini yumdu. Son olarak Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde rol alan Tozia, sekiz ay önce beynindeki tümör nedeniyle bir operasyon geçirmişti. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde otoriter ve geleneklerine bağlı bir Karadeniz kadını Hayriye ana karakterini canlandıran Sabina Tozia, yetmiş beş yaşında hayatını kaybetti. Oyuncunun vefatını senarist Bahadır Özdener, sosyal medya hesabından "Çok kıymetli Sabina Tozia'yı, Hayriye annemizi rahmeti rahmana uğurladık. Allah'tan annemize rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz" mesajıyla duyurdu. Usta oyuncu, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinden geçen sezon sağlık sorunları nedeniyle ayrılmıştı. Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'te bin dokuz yüz kırk altıda dünyaya gelen Tozia, Üsküp Devlet Tiyatrosu'nda oyunculuk eğitimi aldı. Muhteşem Yüzyıl dizisinin yanı sıra sinemada da Bal Kaymak ve Annemin Yarası filmlerinde rol aldı.